Merhaba dinolar. Yanımda Deniz var.
Efendim merhaba.
<laughs> Evet. Yanımda dedim de Deniz konuşmadı. Şimdi konuştu arkadaşlar. Evet. Ark Survival Evolved oynayacağız. Yine Deniz yok yanımda da Deniz konuşuyor yine yanımda en azından.
Aynen. Şu siyah ekran sorununu bilenler var mı?
Evet Deniz de şu an aynen siyah ekran sorunu var.
Bilenler varsa söylesin.
Aynen Deniz'de siyah ekran sorunu var arkadaşlar. Onu biz de anlamadık. Niye var? Niye abi? Neden anlamadık? Bir çözüm yolu var mı onu da tam olarak bilmiyoruz.
Aynen.
YouTube'da yazıyoruz, çok bir şey çıkmıyor aynı konu hakkında. Ben de aradım kanka bu sabah. Çok bulabildiğim bir şey olmadı. Bu arada benim iki tane şeyim var. O server'dan çıktım arkadaşlar. Ben tekliğe girdim. O server zaten kapandı galiba. Yok oldu bir anda server'ım. Boş verin. Ben böyle devam ediyorum. Teklideyiz arkadaşlar. Bir Dinom var 27 seviye. Bir de Didon var 3 seviye. <laughs> Çok şirinler. Onlar şu an orada dur dedim. Duruyorlar onların hepsi orada. Ben gidip biraz seviye kasacağım arkadaşlar. 5 seviyeyim. Neredeyse 6'yım. 7 seviye olduğumda gidip şey alacağım. Alacağım değil, yapacağım. Balo. Balo. <laughs> Ne balosu ya? Neydi abi o? Bir dakika. Balo muydu? Allah Allah. Unuttum. Neydi? Aa. Unuttum. Bola bola. Ha, bola balo diyorum. Bolaydı bolaydı. Unutmuşum ben, pardon. Sorry, özür dilerim. Bola yapacağım arkadaşlar. Hayvanların ayaklarına atılıyor böyle. Ayaklarını tutuyoruz. Onun sayesinde evcilleştirmemiz daha kolay olacak. Onlardan bir yapabilirsem hızlı hızlı. Sonra da şöyle mesela şu an görüyorsunuz, ilerideki kuşları atarım. Havadaki kuşlar mesela. Onların canlarını görebiliyor muyum? Çok yukarıdalar, gözükmüyor. Şu hayvanı atabilirim mesela. Bu hayvan çok hızlı arkadaşlar. 300 canı varmış lan. 2 vuruşluk canı var. Yani alırım ben bunu. Bu vurmuyordu arkadaşlar. Bu full kaçıyor. Kaçma odaklı bir hayvan arkadaşlar. Karno vardı abi şu ilerlerde. Vallahi hala orada. O galiba Karno. Aynen aynen o. Ben hiç oraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Orası bayağı bir tehlikeli. Ben böyle kendi tarafımda takılıyorum. Anladınız mı? Ben buralarda takılıyorum. Takılıyorum. Abi o ne? Triceratopslar. Triceratops var arkadaşlar karşıda galiba. Triceratops o. Tops. <laughs> Nasıl bir söylemeydi? Umarım burada da bir yırtıcı hayvan yoktur. Ben şu zeytin ağacını kıracağım. Belki zeytin düşer arkadaşlar içinden. Dırırım dırım dırırım dım dıdım dım. Piu. İçinden ne çıktı abi, ben bakmıyordum.
339 şey oldum arkadaşlar. Level oldum. <laughs> 339 level diyorum keşke. 339 şeye yükseldim. Bu neydi abi bunlar? Bunlar ne? Küçük hayvan dışkısı. Tüketilebilir mi? Aa!
<laughs> Tüketilebilir mi var?
Tövbe tövbe. Tüketilebilir diyor kanka üstlerinde. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum, bir şey oldu.
<laughs>
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. 340 şey oldum. Ben şöyle ormana çok gitmeyeyim abi. Ormanda ne çıkacağı belli olmuyor arkadaşlar çok fazla. Yaprak ağacı. Aa, yaprak ağacı var. Yaprak ağacı. Güzel. <laughs> Yaprak ağacımızı da kıralım değil mi? Yaprak ağacı. Kanka sen orada mısın bu arada?
Evet, buradayım.
Deniz de buradaymış. Kaydediliyor dedi. Bir kaydetti. Çok fazla kaydediyor ya oyun. <laughs> Kendi kendine. Ama kaydetmesi iyi. En azından silinmiyor hiçbir şeyimiz oyundan çıkınca duruyor. Serverlarda sıkıntı oluyor kanka. Serverlarda yani oyunu kapı silebilir admini. Oyunun admini silebilir onu değil mi? Siliyor. Silmişler galiba. Ay yıktım ağacı. Ne kadar kaslı kollarım varsa yıktım ağacı. Çatır çutur kırıyorum vallahi. Bu arada ben nereye geldim abi? Yıka yıka her yere garip bir yere geldim. Yok galiba ya da evin yanındayım, bilmiyorum. <laughs> Tam olarak yerleri bilemiyorum. Haritamızı açalım değil mi o zaman? Yerleri bilmiyorsak bir haritayı açalım biz. Şöyle bakayım abi haritaya. Bizim yatak burada. Ha, yatağın yakındaymışız. Okey arkadaşlar, kanka diyorum. Kanka sen de buradasın değil mi? Bakayım.
Aynen.
Aynen arkadaşlar, o da burada. Kırmaya devam edelim. Şu ağacı kırıyorum ben de. Deniz de orada başka işlerle uğraşıyor. Bayağı büyük işlerimiz var daha.
Sürpriz.
Aynen, surprise. Surprise yapacağız arkadaşlar. Skyblock'ta yeni bölüm. Airport Tycoon'da ilk bölüm direkt bitecek. <laughs> Çünkü her şeyimiz bayağı gelişti. Bayağı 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 bayağı.
Daha almadığım yerler var.
İnanamazsınız. Olsun arkadaşlar, bayağı geliştik. Yani yine de kanka bayağı geliştik. Değil mi?
Hı hı.
Aynen. Bayağı büyüdük ama daha bitirmedik. Bitiririz onu da yavaştan.
Ben şöyle yavaştan eve gideyim. Hava da akşam oldu. Sıkıntıya yatmayalım. Sıkıntı olmasın. Yatmayalım ne? Konuşamıyorum. Sıkıntı olmasın abi. Ben şöyle eve hızlı hızlı koşuyorum. Çekil Dodo önümden. Dodolar var önümde. Abi bizim ev nerede? Ha. Yok abi, bu tarafta değildi benim evim. Şu tarafta değil mi? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa, Allah Allah. Allah Allah, bizim ev neredeydi? Tamam, böyle dümdüz gideceğiz.
Aynen.
Bir dakika, ben şu an haritaya bakıyorum arkadaşlar. Şu ilerideki şeyler bizim ev galiba. Bakayım. Aynen aynen, geldik. Ha bunlar tamam, okey. Bizimkileri buldum. Ne haber beyler? Selam. Geldim arkadaşlar. Neyse o zaman arkadaşlar biz şimdi daha bir şey yapmayacağız. Ben gelişince size devamını göstereceğim videonun. Şimdilik kısa bir video oldu ama devamında Ark'ın bayağı büyük gelişeceğiz. Böyle kocaman yerlerimiz olacak. Klan savaşları falan olacak. Ya diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bu videomuz burada bitiyor. Sağlıcakla kalın dinolar. Görüşürüz. Deniz, sen de bir şey diyor musun?
Görüşürüz.
Bay bay.
Benim kanalıma da abone olun.
Aynen, Deniz'in kanalı Moskova Sport'a da abone olun. Bay bay. Sağlıcakla kalın dinolar.